6 Şubat tarihli Kahramanmaraş merkezli depremlerde ilçemizde depremden etkilenen hayvansal işletmelerde büyükbaş, küçükbaş ve arıcılık işletmelerinde vatandaşlarımızın deprem nedeniyle telef olan bakanlık veri tabanında da kayıtlı bulunan hayvanlarının aynı yardım olarak arı kaybına arı, koyun kaybına koyun, sığır kaybına sığır olarak bakanlığımızın yürüttüğü çalışma kapsamında Afşin ilçemizde arılarını kaybeden 38 arıcılık işletmemizin toplamda 34 adet kovanını her kovan başına 4 adet arılı çıta ve ana arısı dahil olmak üzere %100 hibeli dağıtım programını devam ettiriyoruz.